Değerli izleyiciler, Asya Balkan TV'den herkese selamlar, saygılar. 25 Ağustos 2023 Cuma günü saat 18.45 sularında bu videoyu çekmek üzere ekran karşısına geçtik ve bugünkü konumuz Pazar günü oynanacak olan Süper Lig'in 3. haftasındaki Kayserispor Samsunspor karşılaşması. Bu karşılaşmanın programımızın son bölümünde bu karşılaşmanın muhtemel 11'lerini de sizler için paylaşacağız. Ancak o saate kadar da hem Kayserispor'da hem de Samsunspor'da neler oluyor, son dakika gelişmeleri, transfer haberleri ve kulüplerden sızan bilgiler gibi hani böyle bir sohbet konusu seçtik kendimize. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hem Kayserispor hem de Samsunsporlu dostlarımıza da kanalımızı takip etmeleri, abone olmaları konusunda ricada bulunuyoruz efendim. İsterseniz ev sahibi takım Kayserispor'dan bir başlayalım. Kayserispor'da bir polemik oldu. Kayseri basınına ve oradan da ulusal basına yansıyan bir polemik. Fenerbahçe'nin bir haciz işlemi başlattığı, Kayserispor aleyhine bir haciz işlemi başlattığı iddia edildi. Ancak Kayserispor Başkanı Ali Çamlı bu konu üzerine konuştu ve iddiaları yalanladı. Konu şu, Fenerbahçe'den Kayserispor'a transfer olan Mehmet Thiam'dan dolayı yaklaşık 75 bin euroluk bir borcu kalmış Kayserispor'un. Aslında bu devede kulak, çünkü 1,5 milyon euro karşılığında kadrosuna katmış. Kalan borç sadece 75 bin euro. Tabii Kayserispor'un bir takım ekonomik problemleri olduğu bilinen bir gerçek. Henüz şeyi de açamadı, transfer tahtasını da açamadı. Zorlukları var. Bu zorlukların içerisinde bu 75 bin euro belki çok büyük bir rakam değil ama netice itibariyle bir problem tabii. Bu paranın henüz ödenmemesinden dolayı Fenerbahçe Kulübü'nün Kayserispor'a ödeme yapması için haciz işlemleri başlattığı basında yer aldı. Bu konu üzerine Hürriyet Gazetesi'nin açıklamalarda bulunan Başkan Ali Çamlı ise bu haciz haberini önüme getirdiler. Güldüm. Ali Koç'la Kulüpler Birliği toplantısında beraberdik. Böyle bir şeyin Ali Koç ve kulübümüzün arasında olmasına imkan yok. Taraftarları birbirlerine karşı kinlendirmesinler. Thiam'dan dolayı bir borcumuzun olduğu doğru ama yapılandırıyoruz ve ödüyoruz demiş ve bu şeyi yalanlamış, iddiaları yalanlamış. Tabii Kayserispor tamamen bu tip iddialar bir tarafa, futbolcu kadrosu ve teknik kadroda tabii Samsunspor karşılaşmasından nasıl 3 puan çıkartırız hesabı yapıyor ki Kayserispor'un da aslında konuk Samsunspor'un da ligin ilk haftalarında çok hani şeye ihtiyacı var. Yani Puanlara ihtiyacı var. Her ne kadar Kayserispor ilk iki karşılaşmasından da birer puan alarak 2 puanla başlamış ve iyi sayılabilecek bir başlangıç yapmış olsa da tabii ki bir kendi sahasında bir galibiyete ihtiyaç duyuyor ligin yeni takımı Samsunspor önünde. Samsunspor da Sivas deplasmanında aldığı bir puanın arkasından Fenerbahçe önünde biliyorsunuz istediği sonucu alamamıştı. Bu karşılaşmadan Samsunspor da puan ya da puanlar almak isteyecek. Peki Kayseri cephesinde bunlar olurken Samsun'da neler oluyor? Samsun'da tabii transfer haberleri var. Daha doğrusu gerçekleşen ya da gerçekleşmek üzere olan transferlerle ilgili haberler var. Gerçekleşen transfer sol bek mevkii. Aslında herkes santrfor bekliyor. Evet, Samsunspor camiası artık Samsunspor'un mutlak bir golcüye ihtiyacı olduğunun farkında ve başkanın bir an evvel golcü transferi yapmasını istiyor ve başkan da bu konuda çalışıyor. Birazdan değineceğiz golcü transferi konusunda konuşulan isimler ama Samsunspor'un bitirdiği bir transfer var. Özbekistan'dan bir milli sol bek geldi. Özbek milli takımından bir sol bek geldi. Özbek futbolcular bu sezon mavi kartlı, yani yabancı futbolcu statüsünde oynamıyorlar. Türk futbolcu statüsünde oynuyorlar. Gelen futbolcu Rusya Ligi ekibi Nizhny Novgorod takımında forma giyen Özbek milli takımının sol bek oyuncusu. Bakın okumaya çalışacağım. Böyle yazmışlar ama daha Türkçesi de söyleyeceğim. İbrahim Halil Yuldoşev. Böyle diyor. Yok kardeşim bu niye böyle zorluyorsunuz? Bu bildiğin İbrahim Halil Yoldaş. Yani evini Ruslar söylüyor. Yani Yoldaşev demiş işte. Yani niye diye İbrahim diye yazıyorsun? İbrahim işte yani İbrahim Halil Yoldaş. İbrahim Halil Yoldaş bizim Orta Asya'daki akrabalarımızdan Özbekistan'ın futbolcusu ve inşallah Samsun'da başarılı olur. Tabii Samsunspor'da Bola'nın alternatifi olarak Soner vardı sol bekte. Soner Gönül. Ancak Soner Gönül konusunda bir tereddüt var. Acaba Süper Lig'de işte hiçbir maça da çıkmadı bugüne kadar. TFF 1. Lig'de de zaman zaman eleştirilen bir oyuncuydu. Hani daha iyi bir sol beke ihtiyaç var deniyordu. İşte bu Yoldaş diyeceğim ben ona kısaca. İbrahim Halil Yoldaş ya da Yoldaşev bu anlamda buradaki problemi kapatmak için yapılmış bir transfer. Peki şey ne olacak? Bizim Soner Gönül ne olacak derseniz özellikle şey basında, Gaziantep basında yansıyan haberlere göre savunmanın solunda bir Kasef diye bir oyuncuları var onların, ya da Kahef diye mi okunuyor acaba? Onun alternatifi olarak bir isim arıyor, yerli bir isim arıyorlar Gaziantep FK takımı. Onun için de Soner Gönül'e Resmi teklifte bulunulduğu ve Samsunspor'la görüşmelerin birkaç gün içinde netleşeceği iddia ediliyor. Gaziantep basınına yansıyan iddialar bunlar. Efendim ama tabii beklenen transfer bu değil. Beklenen transfer Samsun'da santrafor transferi. Samsunspor kimi alacak? Çok yaygın bir şey, dedikodu. Samsunspor'un ünlü futbolcu, yıldız futbolcu Musa, ona Musa diye okalım. Musa diye yazıyorlar ama Musa işte bildiğin. Musa Marega'yı transfer etmek için çaba içinde olduğuna dair bir bilgi var. İşte bu ulusal basına da yansıdı. Hatta işte Transfermarkt'ta da görüyoruz. Rizespor'un da bu konuda istekli olduğu söyleniyor. Marega en son Al Hilal, Suudi Arabistan ekibi Al Hilal'den oynuyordu. Burada biliyorsunuz teknik direktör Fenerbahçe'den ayrılan Jorge Jesus her nedense Marega'yı istememiş. Marega ile yollar ayrılınca bu futbolcu tabii boşa çıktı. Şimdi söylendiğine göre 7 milyon euro kazanıyor imiş Arap takımında. Yaşı da 32. Evet, müthiş bir kariyeri var. Hiç şeye gerek yok. Yani gerçekten olağanüstü bir kariyeri var. Çok golcü bir futbolcu. Ancak yaşı 32'ye gelmiş. Yani 197 golü var. Yani kariyerinden biraz bahsedecek olursak 399 resmi maça çıkmış. 141 gol atmış. 56 da asist yapmış. Toplam 197 kez skora katkı sağlamış bir oyuncu. Bu bir forvet oyuncusu için çok önemli bir kariyer. Evet, fakat iddialara bakılırsa bu futbolcu 5 milyon euro kazanayım diyormuş. Yani 7 milyon eurodan şey yaparak, feragat ederek 5 milyon euroya düşeceğim diyormuş. Ama Samsunspor'da diyormuş ki 2 milyon euro verelim ama işte bir takım bonuslar olsun. İşte şu kadar golü atarsan şu kadar daha alırsın. Takım şuraya şu neticeyi alırsa işte o oranda yine sana ekstra ödeme yaparız anlamında. Fakat Marega'nın buna çok sıcak bakmadığı ve garanti para peşinde olduğu ifade ediliyor. Ancak ben yani Samsunspor'la Marega arasındaki görüşmelerin nereye varacağından çok emin değilim. Biraz zor bir transfere benziyor bu. Bir de hani açık konuşayım, transferi tabii birçok Samsunsporlu istiyor ama yaş gelmiş 32'ye. Ben kendimi Yüksel Başkan'ın yerine koyuyorum. 32 yaşındaki bir golcüyü yüksek maliyetlerle niye alayım? Bu golcü bende hadi bilemedin 2 sene oynasın. Hadi bilemedin 3 sene oynasın. Daha sonra ne yapacaksın? Alt lige falan mı satacaksın? Yani gitmez yani Samsunspor'a bir ekonomik olarak bir katkısı olmaz. Ama şeyde sahada katkısı olur mu? Eğer top oynamaya niyeti varsa olur tabii yani. Onda bir şey yok. Peki Peki başka bir golcünün ismi geçiyor. Bugün daha çok basına düştü. Bu golcü Marcos Andre. İspanyol futbolcu. İspanyol liginde forma giyiyor. Valencia forması, Valencia'da bonservisi Valencia'da. 2 sezon önce Valladolid'den Valencia'ya transfer olmuştu ve oldukça yüksek bonservis rakamlarıyla gelmişti. Andre yıllık 1,5 milyon liralık transfer teklifine, Samsunspor'un maaş teklifine evet demiş. 26 yaşında bu futbolcu. Yaşı genç, kariyerli ve hani kariyeri daha da yükselebilecek bir futbolcu. Vakti saatinde Valencia'ya 8,5 milyon euro bonservis bedeliyle gelmiş. 1.85 boyu var ve işte Valencia 6 milyon euro istemiş yani şeyden, Samsunspor'dan. Ancak mali anlamda da sıkıntıları olduğu biliniyor. Dolayısıyla bu futbolcunun satılması konusunda biraz da zorunlu kaldığı ifade ediliyor. Bu futbolcuyla ilgili önümüzdeki günlerde yeni gelişmeler olabilir. Kırmızı Beyazların 2,5 milyon euro teklif ettiğini belirtelim. Bu futbolcu hani anladığım kadarıyla, bana gelen bilgiler eğer doğruysa Brezilya asıllı ama İspanyol futbolcu. Yani çifte pasaportu var. Bu şeyde çok var biliyorsunuz bu tip oyuncu. Bu İspanya'da, Portekiz'de bu tip oyunculara çok rastlıyoruz. Çifte pasaportlu. İşte Güney Amerika ülkelerinin pasaportunu da taşıyorlar. Bakalım Marcos Andre mi gelecek? Bu Al Hilal'den ayrılan Musa Marega mı gelecek? Taraftarın büyük bir kısmı bence Marega'yı istiyordur. Ama ben başkanın gönlünün Marcos Andre'den yana olduğunu düşünüyorum. Benim oy hakkım varsa ben de Marcos Andre lehine oy veririm. Çünkü kulübün geleceğini de düşünmek lazım mali anlamda. Bugün bu futbolcuyu alırsın, yetenekli ve nispeten genç bir oyuncu. Yani alırsın, satarsın. Yani hem yararlanırsın hem de daha sonra satarak ekonomik olarak da kazanç elde edebilirsin. Ben başkanın yanlış düşünmediği kanaatindeyim. Eğer Marcos Andre'yi transfer edecekse, bunu biliyoruz tabii. Yani transfer haberleri direkt Yüksel Başkan'ın kaynaklı değil. Yanlış olabilir, eksik olabilir. Belki başka bir oyuncu gelecek. Bunların hepsini önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Tekrar Kayserispor maçına dönelim. Ev sahibi Kayserispor'un karşılaşmaya hangi 11 ile çıkacağını bir tahmin etmeye çalışalım. Sonra da Samsunspor'un muhtemel 11'ini sayacağız. Kayserispor'un kalede Bilal ile başlaması bekleniyor. Geri dörtlüde Atamah ki benim çok beğendiğim bir oyuncu. Arif, Dimitros ve Uzodinma. Uzodinma Giresunspor'dan hatırlıyoruz. Yetenekli bir futbolcu. Merkezde Kemen, Akah ve Karimi düzeninde bir üçlü bekleniyor. Ama bu üçlünün arasında Ramazan'ın da hani birinin yerine Ramazan'ın da oynama ihtimali var. Kanatlarda Cardozo ve Thiam ikilisini bekliyoruz. İleride ise muhtemelen Gökhan oynayacak ama Mano oynarsa ona da şaşırmamak lazım. Gelelim Samsunspor'a. Samsunspor 2 hafta içerisinde biraz kadrosunu oturttu aslında. Muhtemel 11 saymak biraz yavaş yavaş kolaylaşmaya başladı. Ha, takım oturdu mu? Hayır, oturmadı ama en azından bir kadro şeyi var. Stabilitesi var, öyle diyelim. Samsunspor'un kalede Okan'da başlaması bekleniyor. Geri üçlüde ki yine 3-5-2 oynayacaktır. Geri üçlüde Zeki, Alim, Van Drongelen üçlüsünün bozulacağını tahmin etmiyorum ben. Orta beşlide sağ kanatta Schindler oynayacaktır. Sol kanatta Bola ama Bola'da hani bir sakatlık şeyi de var. Fenerbahçe maçında sakatlanmıştı. Ne durumda bilemiyoruz. Onun yerine Yunus Emre oynarsa çok da ben şaşırmayacağım. Orta sahada yine Taylan, Ençam ve Emre'nin oynaması bekleniyor. Benasser arada oynayabilir mi? Muhtemel belki hamle oyuncusu olarak Benasser ya da Osman, yine Soner sonradan oyuna girebilecek oyuncular. İleride ise Laura Fofana ikilisi olabilir diye düşünüyorum. Tabii ki Marius da forma giymeye çok yakın, çatlı santrafor. O da süre alacaktır muhakkak. Evet, Kayserispor ve Samsunspor arasında pazar günü oynanacak karşılaşma öncesi her iki kulüpte neler yaşanıyor, hangi gelişmeler var ve karşılaşmanın muhtemel 11'leri neler? Bu konuda sohbet ettik sizlerle efendim. Ayrılırken hem Kayserili hem de Samsunlu dostlarımızdan kanalımıza abone olmalarını rica ediyoruz ve karşılaşmanın sakatlıktan uzak, hak edenin kazandığı biçimde neticelenmesini arzu ediyoruz. Hakemin oyuna çok müdahil olmadığı bir karşılaşma arzu ediyoruz. Kayserili ve Samsunlu taraftarların dostane bir şekilde maç izlemelerini ümit ediyoruz. Bu dileklerimizi söylerken tabii şöyle de söyleyelim. Biz sahtekar değiliz, yalancı değiliz, üçkağıtçı değiliz. Biz tuttuğumuz takımı da söylüyoruz. Biz tabii ki Samsunsporluyuz. Bizim gönlümüzden Samsunspor'un kazanması geçiyor. Ama bu tabii ki adil olma duygumuzu da bozmaz bizim. Kayserispor'a da şöyle söyleyelim. Bu karşılaşmadan sonra kızmasınlar bana. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere efendim.